Burcu, kırk beş derecede ocak başına gelmek nasıl bir duygu?
Efendim? Yani risk. Gerçekten risk.
Risk bu diyorsun. Hadi bakalım.
Evet ya. Rakı.
Rakı sıcak içeceksin sanırım bugün.
Sıcak rakı. Mermer sıcak.
Masa mermer ve eti burada mı pişireceğiz?
Ama gerçekten çok sıcak ya.
Evet.
Şu an gerginim ben.
İstiyorsan ocak başına geçelim.
Evet. Orası da rezerve.
Neresi? Arkadaşlar, ocak başına da geçebiliriz her an. Elifler gelsin, karar verelim. Belki ocak başında bir çılgınlık yaparız.
Kesin ocakbaşı ya. Kesin kesin. Yani oraya gidelim. Vantilatör desen bir bir bir.
Oo, Elif Hanımlar da buradaymış. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Gençler hoş geldiniz ya.
Merhaba, hoş geldin.
Sarılacağım birazdan. Dur sarılırken. Uzaktan misafirimiz geldi. Ta Danimarkalardan.
Ne haber?
Kim uyduruyor?
Genel müdür yaşar.
Danimarkalardan.
Evet. Elif Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Tarık Beyciğim.
kırk beş derecede ocakbaşı fikri kimin fikriydi?
Ya ben burada şey olur mu gibi düşündüm. Ee, ki var.
En azından vantilatör var mı diyorsun?
Et, etkisi olmayabilir.
Mermere dokunur musun?
Şey, benim koltuk da sıcak.
Mermer
Gerçek bir şey.
Evet, ha, bunun üstünde pişecek.
harikaymış yalnız.
Çok iyi.
Hoş geldin.
Gidelim.
Haydi.
Siz hoş geldiniz arkadaş.
Migros'un yanı, Migros'un yanı dediğin şey mi diyorsun acaba?
Migros'un yanındaki yeri konuşurken ocak başında olduğumuzda yeniden hatırlatıyorum kırk beş derecede lütfen. Afiyet olsun.
Bu soğutucusunu satıyoruz. U F O markası bir ara.
Evet, acıya devam.
Acı mı?
Şakşuka'nın yeşil biberi müthiş acı. Herkese öneriyorum. Sılmaz kardeşim sen de mutlaka ye. Elif
Evet, bana daha geldi.
Dur bir bakayım.
sana da mutlaka.
Dur bir bakayım.
Yani bu sıcakta yapılabilecek en iyi şey acı yemek çünkü. Detoks, detoks niyetine detoks.
Acı macı değil arkadaşlar.
Yo yo diyor.
Gayet yeterli miktarda bir e, kıvamı var.
Deyip tıksırmaya bak.
Afiyet olsun.
Kendisine dedim ki beni kırkta görün dedim. kırk. kırkıma geldim. Gördüğünüz gibi mükemmeli yansıması olarak beni şu an T D K'da British Sözlük'te mükemmel yaz, Şükrü Tarık Kapıcı çıkıyor karşınıza.
Ee, estağfurullah ee, kardeşim, bu açıklamayı kaç senesinde yapıyorsun?
iki bin on altıda dediysem, iki bin on dörtte dediysem bak kırk dedim işte, hesaplayın. iki, iki, üç sene. Ben kırk. Yatırım olarak düşünelim yani. Bir Tofaş, bir Tüpraş hissesi gibi düşün dedim. Sonuç? Haksız mıyım Sınmaz mı?
Burada yani Sınmaz'ın bakışlarını çekmen yeterliydi Burcucuğum.
Sıcak ya. Sıcak bakıyor.
Kimse kusura bakmasın yani. Mükemmelliği arayan Google'a Şükrü Tarık Kapıcı yazsın.
Hemen böyle uzaklara bakan böyle dertli biri gibi ama arı kesiyorum. Dedim ki alttan minik şey sıkacağım. İlaç ki çıksın dışarı nefes almak için. Sıktım abi, hayvanı bir etkiledi o ilaç. Ben bir vicdan azabı. Bir vicdan azabı. Şimdi anam olsa kanadından tutup atıyor da bende o cesaret yok.
Arılar olmasa bu dünyada yaşam
Gazeteyle.
Ya bu arada o her arı için geçerli değil.
Oy, şunu çek, şunu çek.
O kadar duygusal. Şişt, gel. Gel sana ciğer verelim bir lokma.
Oy senin gözleri
Bak ne kadar güzel gözleri ya.
bu sıcakta bitmiştir be.
Aa, biter tabii.
Masaya misafir geldi.
Ay.
Ciğerimiz Adana'mız da geldi.
Ay.
Adanalıyık alın adamı mıyık?
Gel. Gel buraya. Gel buraya.
Burcu.
Ha?
Çok güzel gözleri.
Ne?
Adana'yı bir tat bakalım. Gerçek Seyhanlı olarak.
Dur sana.
Seyhanlı değilim ben bu arada.
Kardeşim Bucaklıymış Burcu.
Bucaklı mısın?
Ee,
Beni Seyhanlıyım diye kandırdın.
Arkadaşlar. Atinalıyım ben. Herkes kendine gelsin.
Hadi bakalım. Adana'ya düşelim.
Gel kuzu.
gel yavrum.
Şunu da versene. O mekan kuzenle ablamın mekanı. O otel. İşte bayramda çok yoğun gittik. Sülalecek gittik. Full dolu. Abi hiçbir şey yok etrafında. Üç tane dağ var. Full ağaç var. İnsan yok. Hiçbir şey yok otelin etrafında. Haliyle sürekli bir şey. Böcek gelişi var her ışığa. O mutfağa giren böceklerin
Hop salatamız da geldi.
Ben ne rica edeceğim biliyor musun?
Eyvallah. Tamam.
Ben bunu çünkü şey
Eyvallah.
teşekkür ederim.
bir temiz bardak ha, rica edeceğim.
Afiyet olsun. Sağ ol.
Bir de bir su bir de buz.
Bir de su isteyeceğiz abi senden. Buz.
Hemen hemen hemen.
Sağ olasın.
Çok güzel.
Sağ ol.
Afiyet olsun. Sağ ol.
Sağ ol. Şimdi bir tane böcek var. Bu arada mekanda böcekten korkan tek insan benim. O da seçili böceklerden.
Andaç'ı da sayarsak
Andaç değil artık bu arada.
o zaman için söylüyorum.
İnanın bayramda da değil.
Andaç güzel mi?
Kuzen kuzen. Yani hani şeyleri falan geçiyor. Hani çekirge şu bu onlarla ilgili derdim yok da. Yok çekirgeyle var. Siyah çekirgeyle ilgili bir fobim var. Ee, onun dışında da dikkate aldım. Bir de hamam böceği var. Abi bir böcekler geliyor. İşte o ne peygamber devesi geliyor bu kadar.
Ondan korkmazsın ya.
Ee, abi çok büyükler. Yani garip mutasyona mı uğramış artık? Dünyayı mı basacaklar?
Ama orası tam böyle nehir kenarı,
Yeri orası.
Tam nehir kenarı yerinden doğru.
or sera var falan yani.
Her şey var. Bir tane de böcek var. Herkesin tutmaya çekindiği. Bak gerçekten. Üstü siyah beyaz böyle lekeli gibi ve bence rahat bir yedi sekiz santim hayvan. Şu kadar var. Abi en korkusu şu kadar yedi sekiz santim.
Ne kadar Burcu?
Ne olduğunu da bulamadım fotoğrafını çekemediğim için. Yani annem böceği eliyle tuttuğunda konuşuyor böcek. Böyle pis pis falan yapıyor.
Hmm.
Çok acayip. Biri taktı abi mutfağa. Annem alıyor, atıyor, hayvan geri geliyor. Annem atıyor, hayvan geri geliyor ve annem her defasında böcekle konuşuyor. Gelme diyorum sana diyor. Böcek pis falan yapıyor. Şöyle tutuyor. Benim annem de küçücük bir kadın. Abi en son mutfakta meyve servisini çıkartacağız. Tekrar geri geldi bu bebe. Anneme diyorum ki gel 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 güvenlik şefi gel. Geldi elinde peçetesiyle. Nerede diyor. Gözü de görmüyor kadının. Anne diyorum bak yerde orada bak yerde. Hayvanı ararken tararken üstüne bastı. Çotort diye bir ses geldi, tamam mı? <laughs> Annemden ilk tepki. Annem bastı bu arada. Ama ben sana dedim mutfağa girme diye kaç kere konuştuk bu konuyu.
Ya.
Hayvanı öldürdüm diye abi gidip gelip üstüne bastık ya.
E,
Ben de.
Üstüne bastık ya.
kadın o kadar uğraştı. Evet yahu.
Bir de seviyor abi, böcek seviyor kadın.
Ne kadar?
Eve hamam böceği giriyor, öldürmüyor. Şey diyor, geçen gün diyor onu ben tuttum diyor. Hamam böceğiyle tutmuş. Hamam, bak hiç bilmediğim bilgi Mine Hanım'dan geliyor. Hamam böceklerinin bacaklarında dikenler olurmuş. Kendilerini korumak için de batırırlarmış o dikenleri. Dikeni batırmış ayağına, şey diyor, hamileydi kesin diyor. Anne olmasa batırmazdı diyor.
Ya.
Evet, tüme varımları var kadının ve öl.
Böcek olmak.
E, güzel bilgi evet.
Abi hiçbir şekilde öldürmüyor ya. Hiçbir şekilde öldürmüyor.
Bence de helal olsun. Hı. Sessizleşti.
Burcucuğum ikinci tabak geldi.
<laughs> Ne oldu?
Doymadın.
Doymadık be.
Doymadın. Ka- Kanata, Adana'ya yine.
Sinirlendi mi Mehmet abi?
Sınmaz da sinirlendi bir büyük rakı içince.
Adana'ya düşer Elif ya. Elif'in içi Adanalı gibi be.
<laughs> Neyse etimiz güzel, sıcağa devam. Hava kaç derece Burcu?
Bakalım mı ya gerçekten? Bence otuz sekiz, rahat otuz sekiz.
Ee, hayır, otuz beş.
otuz beş.
Ne otuz beşi ya?
Bize ne olur?
Dalga mı geçiyorsun?
Ee, hiçbir şey olmaz arkadaşlar bize.
En son hava ne
sekizden aşağı değil.
Ee, otuz yedi arkadaşlar.
olur bize?
Şu
İyi ya.
Hava
anda o otuz yedi.
Evet, dışarısı otuz yedi, burası kırk.
Ha bu, bu arada dışarısı otuz yedi, burası kırk.
saat
Saat yirmi bir on beş.
yirmi bir. yirmi bir on beş, hava otuz yedi derece. Hadi cümlemize.
Bu benim ikinci dublem.
Oh.
otuz yedi de ikinci.
Ya abi anlattım artık kardeşim, hikaye bitti gitti. Yan apartmanda.
Hikaye bitti. Tüküren çocuklara hayır ya.
Ee, muhteşem tatlı bir çocuk. Tükürüyor abi, yapacak bir şey yok. Geliyorlar e, markete yabancılar, onlara da tükürüyor. Ona anlatamıyor da, İngilizcesi yok sonuçta, şey diyemez. Abi bizim çocuk üç yaşında.
Abi bizim bir çocuk lama zannediyor kendini.
Ne diyorsun ya?
Lama zannediyor.
Ramazan. Anlatabilir aslında. İngilizce, çat pat İngilizce.
Google Translate'le çözer bunu.
Hayır abi. Sonra ben de şey dedim. Ya dedim önemli değil. Hiç önemli değil.
Biz de tükürüyorduk küçük.
Bana şöyle dedi. Bana şöyle yaptı. Çocuğun ismini unutma. Ufuk, Ufuk. Ufuk dedim ya. Dilediğini yap. <laughs> Elinde su, su şişesi vardı. Elli suyu. <laughs>
Yani şeyi hissettiniz mi?
Sıcak havayı mı?
Sıcak hava değil o.
Sıcak hava mı ocaktan mı geldi? Ocak başındayız ya.
Bir ufak, bir ufuk olsa, bir küçük bir su sıçratsa hoşumuza gider.
Saç kurutma makinesi.
Ama çok şükür ki dünyanın en güzel şehri Antalya'dır abi. Bunu da söylüyorum yani.
Bu senin kaçıncı dublen?
Atatürk'e Kuaför.
Birinci.
Ee, maalesef birinci. <laughs> Maalesef ya. Onun için onun için e, iki.
Bu senin kaçıncı dublen?
İkiyi bitirdim.
Sılmaz senin kaçıncı dublen?
İki benim de.
İkiyi bitirdim. Üçü içmeyecektim ama içecek gibiyim. Ee, yani bitişine. Ee, o girizgahı yapmadığı için ben yorum yapamıyorum. <laughs>
Hep dediğim gibi şüphesiz ki
Hayır. Şimdi o
o nasıl? Şüphesiz ki Burcucuğum hep söylüyorum.
e, duruşundan şöyle anlıyorum. Duruşundan sanki bir noktalı virgül varmış gibi.
Nokta ve virgül yok.
E, şüphesiz ki yanına o konmuştur ama virgüldür o.
Bize şüphesiz ki virgül olsun. Fark etmez. Önemli olan şüphesiz ki'ye yapılan vurgu burada. Bunu da hep söylüyorum. Şüphesiz ki Antalya.
Dünyanın en güzel yeridir. E, Mustafa Kemal Atatürk.
Bunu da ve İsmet İnönü söylemiş.
Kim?
İsmet İnönü.
Ya ben e, rakım kaldırdım, şöyle yaptım. E, çarpan olmadı farkındaysan.
Ah Elif'ciğim.
E,
Antalya be.
Bak. Ne oldu? Kırkında en iyi olan Tarık.
Eşim olmasa ben bir hiçim.
Ne oldu?
Hep söylüyorum. Eşim olmazsa ben bir hiçim diye.
hep mi söylüyorsun?
Evet hep.
Çünkü ilk defa duyuyorum.
Nasıl?
Yani biz on senedir mi arkadaşız?
Sen de Amsterdamlısın.
on senedir e, sanmam, pek sanmam. İlk defa duydum.
Güzel.
Ama kendi açıkladığı gibi de kırkında en iyi versiyonuna kavuşan, ulaşan Tarık olarak bu
Anca gelebildi. Anca, anca, anca,
Anca.
açıklamalar bu zamanda, evet.
anca.
Nasıl anca ya?
Yaşayan bilir be. Ben dışarısı net daha sıcak.
Ee, daha sıcak.
Ocakbaşı mı Antalya sokakları mı Burcu?
Ocakbaşı abi, net ocakbaşı. Böyle bir sıcaklık yok. Oha, geri geliyorum yuvaya, yemin ederim daha sıcak.
Saçmalama.
Nasıl? Çok fena.
Saçmalama, daha sıcak olamaz. Şu ağaca sarıl.
Olacak işte.
Ee, daha
Bu benim son dublem yapayım bari.
Burcucuğum kapanış iyi dayandım bence ya bu sıcakta.
Bu benim son dublem. Hiç sarhoş olamadım.
Daha da çünkü sürekli terlediğin için sanırım.
Böyle bir şey olamaz ya. Ben herhalde beşinci bu arada herhalde benim. Ee, tek başıma değil de yani bu ne abi?
Bir büyüğü tek başına içtin ha.
Son yudum.
Kimseye kırk beş derecede ocak başına gelmeyi önermiyor musun?
Yani isteyen gelsin be. Ama etmeyin.
Ah be. Herkese o zaman selamlar ha.